Hepinize merhaba arkadaşlar. KenkTV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda The Bogdan Problem Setup Submarine Recon Launch yapıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler.
Altına gireceğiz.
Hiç kaza yaptı.
Aha hedef ver.
Konvoy geliyor abi. Konvoy geliyor.
Ha, konvoyu patlatacağız.
Konvoyu patlatıyor.
Abi birbirinize roket atmayın.
Abi helikopter de var.
Dikkat edin.
Helikopter de var.
Şu an haritada karşıya gitti bende.
Durun abi. Birbirinize şey yapmayın. Direkt kilitlenecek zaten.
Helikopter kaldı abi.
Helikopter.
Abi tamam, go to diyor. Sallayın helikoptere. Hedefimize gidelim.
Ama o helikopter bizi vurur.
O zaman gidin, ben onu vururum abi.
Vurdum.
Helikoptere kilitleniyor mu?
Vur. Kaçtı kaçtı.
Aha benimki kilitlendi. Öldürdüm abi.
Tamam. Go to Pallet Go.
Tamam. Önde giden kim?
Helal.
Ben geldim abi.
Yaklaşma. Yaklaşma fazla. Dikkat edin.
Bekleyeyim sizi burada.
Bak patlattığınız arabalara fazla yaklaşmayın.
Tamam. Bende bir tane daha var.
Ne oluyor la? Kim o?
Abi dönecektik. Niye böyle bir şey yaptın ki?
Ya ben terse girmişim. Abi şuradan da atlayabilirmişik ya.
Ha, buradan denize gireceğiz.
Diğer ekip nerede?
Biz sahilde sizi bekleyelim mi?
Gidin abi, siz de gidin.
Misillemeyi seç Halil. Missilles yazıyor.
Ne yapayım abi?
Missilles yazıyor. Taba bas.
Hava bastım.
Otomatik kilitlenme şeyi var bak. Taba bastıkça missilles var roket.
Aynen seçtim abi onu.
Ha tamam.
Ben gidiyorum abi. Ben.
Burada nasıl yukarı çıkacak? Denizin altına girdi benim araba.
Bilmiyorum.
Hiç kilitlenmiyor ki.
Abi kilitleniyor da.
Kilitleniyor mu? Ha, kilitlendi. Vurdum ben bir tane. Balıklar
Ha, mayın var burada.
Aynen mayın var.
mayına basmayın.
Bir tanesini ben de vurdum.
Bir tane daha vurdum, 2.
Ben de vurdum.
Abi herkes 10 tane vuracak herhalde.
Toplam 4.
Ben de vurdum 4.
Ya herkes
Yo abi, hepimizin toplamı 10.
2 ben vurdum.
2 tane de ben vurdum.
Ha, üçüncüyü de vurdum.
Bir tane ben vurdum.
3. 3 etti benim vurduğum. Ha, 5.
2 etti benim. 3 etti aynı.
Ha, bizim takım 5 etti. Sizin takım farklı herhalde. Farklı sayıyor.
Olabilir abi. Bizim takım 3.
Aha 4.
7.
4
Bizimki 8.
5 etti abi.
Bizimki 8 etti. Aa, burada denizaltı var kocaman.
Aynen.
5. Sonuncu bizim.
6.
Şey de geldi zaten. Sen vuruyor musun bunu? Pijama.
Nerede ki abi, ben göremedim. Sen vur görüyorsun.
Herhalde şu geminin altında mı? Nerede? Altında.
Ha, bunu denizaltıyı kaçıracağız herhalde.
Ben sürebilir miyim denizaltıyı?
Patlattım abi.
Ben de patlattım.
Denizaltı.
Skan diyor.
Aa, radar aç.
Neyi skan diyor la?
9 etti abi.
Ha, tarayın diyor. Ben ortadakini tarıyorum şu an, sarıyı.
Ben de en sondakini tarıyorum.
Ben de sağ tarafı tarıyorum.
Ya sizinki başka gemi. Biz buradaki sizin aynı şey değiliz.
Ha tamam abi, ben bir tanesini taradım.
Ne arıyoruz?
Bekle abi sadece.
Temiz mi diye bakıyoruz herhalde.
Sadece içine gir. Dairenin içine gir bekle.
Girdim abi.
Tamam.
Ben çok altına inmişim, ondan tarayamadım.
5'e bak.
Ben tamamım, ben gidiyorum.
Ha bitti, taradım.
Karadayım.
Ben işaretledim sarıyı.
Büyük görevle alakalı bir şey kesin bu.
Denizaltıya falan binmeye çalışma Ömer bak.
Abi ben karadayım, ben bitirdim görevi, sizi bekliyorum.
Bekleyin abi bizi. Wait your team. Yanına git diyor.
Abi çıkmıyor bu üstte ya. 2 saatte çıkıyor ya. Çok mu alta inmişiz? Ha.
Aynen.
Çıkarken de ilerle abi. Kim geldi?
5'e basılı tutun abi.
Halit mi geldi?
Geliyorum abi aynen.
Tamam. Şu kim?
Ben
<clears throat> Ya burada güneş yanı olmasın. Tamam, sen de geldin. Arabadan inin abi.
evet, Pesat.